Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. İlk kuponumuz e, yani baskette bu arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Umarım kazanırız. İkinci kuponumuz da bu. E, like'lar, beğeniler çok az arkadaşlar. O yüzden de elinizi vicdanınıza sokaraktan e, like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki dün paylaşmış olduğum basketler kazandı. E, şey kaybettik, futbolda kaybettik. O yüzden de herkese vicdana davet ediyorum. Ne demişler arkadaşlar? Hayat boş, eğlence hoş. O yüzden de kanalımıza sahip çıkmanızı tavsiye ediyorum. Sonuçta bu kanal ücretsiz yardımlaşma kanalıdır ve paylaştığım kuponların yüzde yetmişi gelmektedir en az. O yüzden e, dikkatli bir şekilde devam edin arkadaşlar. Saygıyla, sevgiyle hepinizi kucaklıyorum. Allah'a emanet olun.